Ee, devam ediyoruz sevgili seyirciler. Beyaz Futbol devam ediyor. Ee, birazdan Galatasaray'a geçeceğim. Yine Sayın Başkan Dursun Özbek'in e, Barış'ın ve Icardi'nin sözleşmesiyle ilgili açıklamaları çok konuşuldu. Bu arada heykel hayırlı olsun. Son derece güzel. Ben tam böyle yolun üstünde Atatürk'ümüz, yanında Tevfik Fikret ve Ali Sami Yen şahane ama benim küçük bir ricam var Sayın Başkan Dursun Özbek'ten.
Çok güzel oldu. Ali Sami Yen. Sinyor Terim.
Yok ya Fatih Terim değil, Fatih Hoca değil. Fatih Hoca'nın heykelini her yere yaparsın ayrı.
He.
O değil mesele. Akşamları o ışıklandırma çok zayıf kalıyor.
Katılıyorum.
Orayı lütfen biraz daha aydınlatın.
Çok doğru tespit.
Yani ışık üste böyle vurmalı ve çok...
Nerede bu?
Hocam tam e, Seyrantepe'de Rams Park'ın önünde çok muazzam görünüyor.
Çok doğru söylüyor Ertem.
Bence o e, ışık için biraz daha bir oynama yapabilirsiniz.
Sen oradan hep geçiyorsun değil mi?
Naçizane her gün geçiyorum.
Senin yolun Göktürk oradan mı
Evet.
Ertem
geliyor?
Evet, oradan direkt aşağıya.
futbolcular kadar ışıkçıların da avukatı ama çok doğru biliyor musun?
Ya Rasim Allah kahretsin.
Valla ışık az, ben de katılıyorum ya. <laughs> Işık yok.
Yok.
Elektrik. Valla
Gerçi, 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 gerçi Sayın Başkan şöyle düşünmüş olabilir.
Işık ışık.
Orada ışığa gerek yok. Atatürk var. Atam varken ışığa gerek yok diyebilir.
Oo Ertem. Edebiyatçı Ertem.
Onu da söyleyelim.
Ama çok güçlü bir.
Onu da söyleyelim.
Ertem.
Ertem Türkçesi çok kuvvetli biliyor musun?
Çok.
Şimdi
Deli misin ulan manyak?
Öyle kelimeler buluyor ki.
Ulan kelimelerin efendisi.
Ertem Bilkent Üniversitesi konuşmanı da izledim ve bayıldım.
çok güzeldi.
Ben de.
Sağ
Ben de.
TEDx.
olsunlar TEDx hepinize çok selam söylediler.
Ertem kelimelerin efendisi ya.
Ee, TEDx
Tabii adam.
Kelimelerin efendisi Ertem ya.
Bilkent'e çok teşekkürler.
Ertem bugün gitti değil mi sen
Vallahi billahi.
Biraz da, evet, sabah gittim, akşam geldim.
Ankara'ya gidip geldin.
Çok güzeldi. Çok teşekkürler. Hepsine çok sağ olsun.
Seninle gurur duyuyorum.
Ben de Ertem.
O şeyi de getirin arkadaşlar.
Ertem kelimelerin efendisi olmak konusunda kimin talebesi biliyor musun?
Ödülü de getirin lütfen içeride.
Ümit Aktan, rahmetli Ümit Aktan talebesi.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
O da habire kelimeler uydurur, yaratırdı.
Öyle mi?
Çok
Evet tabii deli misin ya?
Allah rahmet eylesin.
laktik asit biter falan hatırlıyor musun?
Tabii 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 tabii. Şeydi ama Ertem İlker Yasin dediğimiz.
Laktik asit bitti falan.
İlker
İlker abi de evet. Onun da
Ama
abini de.
hak, haklarını ödeyemem.
bence Ümit Aktar'ın, İlker Yasin de çok kıymetli adamdır ama ama bana göre Ümit
Yok Ertem'de hakları var değil mi Ertem?
Tabii tabii çok.
Aktar'ın, Ümit Aktar'ın
Beni ilk medyaya çıkartan Ertem, e, şey İlker Bey'di.
İlker, İlker abi.
Ümit Aktar'ın kreatifliği daha kuvvetliydi Ertem.
İlker Yasin. İkisi de çok özel.
Tuhaf tuhaf kelimeler bulurdu.
Biri Xavi, biri Iniesta.
Evet evet öyle değil.
Xavi ile Iniesta. Ronaldo, Messi diyelim. Evet, e, geçelim. Sevgili seyirciler, e, Galatasaray yönetiminden Kerem... <coughs> Şöyle kapatayım.
Kahveyi döktü bu ya.
Galatasaray yönetiminden e, Kerem Aktürkoğlu sözleşmesi.
Siz ikiniz ne yapıyorsunuz? Sinan bu sen Rasim'le bir işler çeviriyorsun ama ben hep böyle yan yana gelip gülüyorsunuz siz ya. Hocam bunlar bize bakıp bakıp gülüyor ya.
Ya gülsünler ne yapsın?
Seninle alakası yok.
Dedi.
Xavi, Xavi Iniesta. Xavi, Xavi Iniesta diyor ya. Ronaldo. Ronaldo Messi. Hangisi Ronaldo? Hangisi Messi? Hangisi Ronaldo? Hangisi Messi Ertem?
Xavi Iniesta yetmedi, yetmedi.
Ronaldo.
Ronaldo Pele. Şey, Pele Maradona.
Ha, ay.
Kim Messi biliyor musun?
Ver git git git.
Ümit Aktan Messi'dir.
Yok abi ben.
Ben öyle diyorum.
İlker abi de Ronaldo olsun. Evet.
Ben var ya yemin ederim.
Ee,
Ailevi futbolcu var mı Sinan?
Ben bu
şimdi sevgili seyirciler, e, şunu soracağım Sinan abi.
Sinan'ın bu Rasim'le ilişkisinden son derece.
Ya Tansu Polatkan yaşıyor mu Ertem?
Sinan abi.
Tansu Polatkan.
Yaşıyor.
Yaşıyor tabii.
Tansu hocama da çok selamlar.
Aa esas e, hepsinin
Çok
Yaşıyor.
ana babası odur ya.
saygılar.
Sizin zamanınızda da vardı.
Aa, aa.
Sinan abi, e, biz salı günü şimdi Gürcistan'ı yenersek yüzde doksan dokuz garantiliyor diyebilir miyiz?
İkinciliği garantiliyoruz.
Evet, ikinciliği.
İkinciliği.
İki tane maç oynayacağız. Çok
İkinciliği
Ya
zor maç.
garantiliyor muyuz sizce?
asıl var ya, hayat toz pembe, ikinci o yok değil.
Esas orada, esas orada başlayacak.
Oh dedikten sonra ah bu dönemi başlıyor. İki tane takım.
Evet, hocam Aydemir Akbaş'ın filmi vardı. Ah de.
Ah
Ne oh de. Allah rahmet eylesin.
Tövbe estağfurullah Rasim.
Sinan o filmi bilmez, ben biliyorum.
Tabii.
Ben biliyorum. Sinan biliyor musun o?
Beş bir dakika Sinan. Hatırla o filmleri Aydemir abinin.
Ben bilmem öyle film
Evet,
Arkadaşımdır benim.
abi.
evet.
Allah rahmet eylesin.
Ben öyle film seyretmem öyle.
Beş atış yirmi beş.
Ne? Ne?
Beş atış yirmi beş.
Beş atışın beş diyordu.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Kuş çıkıcı. Ali Poyrazoğlu'nun da o.
Öyle mi?
O filmin
Ha.
Öyle hatırlıyorum.
Abi, abi delirdiniz mi?
kapakları vardı değil mi?
Yapmayın. Filmi kapağı diyor. Seks filmlerinden bahsediyorsun.
Ben ben açmadım ki konuyu.
Yapmayın ya.
Ben açmadım konuyu.
Sen de filmi kapa. Yok oğlum kapak mapak koymayın.
Ben açmadım. Yo yo ama şey diyor, civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Sakın ha kapak mapak bırakın.
Neydi hocam?
Yok oğlum ya, bırakın ya.
Evet, film. Film afişi ya.
Müziği var mı onun, civciv çıkacak, kuş çıkacak?
Var var.
Ama ben ne güzel Kerem Aktürkoğlu'ndan anons ediyordum Sinan abi.
Var.
Ben ne yapayım bunlar?
Ya Rasim dedi ah deme o. İlk o söyledi.
Bir dakika. Çakar dedi ki ah demeyeceğiz oh değil. Ben dedim ki ah deme oh de
Hayır, şimdi bak bak hemen olayı o tarafa getirmen.
Öyle.
Aydemir Akbaş filmi.
Filmi film doğru söylüyor.
Evladım olayı getirme.
Film ama doğru söylüyor hocam.
Şimdi
yetmiş
Milli takımla ilgili.
müsaade et.
sekiz yetmiş dokuz. Sen hatırlarsın.
Bravo, evet.
Gürcistan'ı yendik.
Hatırla.
Gürcistan'ı yendik.
Karagümrük sinemaları.
Gittik İspanya ile berabere kaldık.
Ah deme o de olur o zaman.
Oh dedik be.
Oh demeyeceksin işte. Ah.
İkinci olduk. Ondan sonra ah dönemi başlıyor. Niye?
Ver, ver.
Karşımızda iki tane rakibi elemek zorundayız. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Dünya Kupası'na gitmek için.
Bakayım.
Bu takımlar elersek Allah bin bereket versin.
Elersek, elersek oh diyeceğiz.
Ta elenirsek de ah diyeceğiz, üzüleceğiz yani.
Ama ha,
Evet.
Ah.
şimdi en iyisi ah oh bilmem ben.
Ah.
Karşımızdaki rakipler İtalya olabilir, İsviçre, İsveç
Kazanırsak oh. Ne?
<laughs> Olabilir.
olabilir.
Beni şu an RTÜK Başkanımız Ebu Bekir Bey aradı.
Sıkıntılı.
Çok selamlar Ebu Bekir Bey.
Ah oh gibi lafları söylememen lazım.
Diye
Ya dur bir dakika abiciğim. Niye ya? Ah'ta ne var ya? Ahdi vefa denen bir şey var mesela.
Oh.
Ah. Oh be, çok şükür ne güzel Rasim gitti.
rahatladı. Gidiyoruz evet Dünya Kupası'na.
Ne güzel Rasim yanımdan gitti. Oh.
Abi
Ah Rasim geldi. Oh Rasim gitti.
Ertem Alman sineması ile ilgili düşüncelerini açıklar mısın?
Ne Alman sineması oğlum, manyak mısın? Alman sineması, tövbe estağfurullah. Alman sinemasıyla ya ağzımı bozduruyor.
ne var mı? Aa eski İkinci Dünya Savaşı filmi.
Alman sineması büyük sinemadır Ertem.
İkinci Dünya Savaşı filmleri var ya.
Oo, tabii Wim Wenders vardır.
Ha bir dakika anlamadım. Nereden geldi?
Değil mi?
Hoca, hoca.
Alman sineması. Ertem Alman, Alman sinemasını sever.
Ya beyler, beyler yapmayın. Playoff'taki rakiplerin ehemmiyetini, sıkıntısını anlatırken birden olay Erdemir Akbaş'a nasıl geldi hala anlamadım.
Tamam. Ah.
Sen dedin ah deme
A.
Ya ben illa ben öyle bir dakika devam ediyorum.
oh de diye.
Ne yapalım? Şimdi bir dakika anlamadım. Şeyi mi konuşalım? Playoff rakiplerimizi mi?
Yo yo, yo hocam hayır, playoff dedin de şimdi olayın Alman filmine gelmesi, ah deme oh de, civciv çıkacak kuş çıkacak, ne alakası var?
Yok.
Milli takım gruptan çıkacak mı diyoruz? Siz civciv çıkacak kuş çıkacak diyorsunuz. Bu nasıl program hocam?
Öyle demedi.
Yani ben anlamadım.
Hayır. Ertem, Ali Poyraz.
Ahmet Hoca mı oldu?
Civcivle
Kayıkçı, kayıkçı.
Küreği. Onu da mı biliyorsun? Ya senin yaşın yetmez ki o filmlere.
ben
Bu nereden biliyor ya?
Rasim'in seyretmediği, yani bize diyor ya seyretmediği film kalmadı.
Ya o filmler varken sen üç yaşındaydın bu oğlum.
Ya garibim Sinan abim ya.
Ya Sinan şuna bir şey
Ayıp ya, hadi ya hadi ya.
Evet.
söyle be kardeşim.
Sinan Ali Poyraz hatırlıyor musun?
Ee, Sırbistan.
Dur abi, Covid var biraz, yanaşma ya.
Ha.
Covid yok, Covid yok.
Covid var, yanaşma ya.
Covid var evet, çok dikkat edelim.
Yeniden mi?
Nerede Covid var Ertem?
Ha?
Siyah ahmet Çakar Covid olmadığına göre Covid yoktur.
Yoktu. <laughs> Evet, palavradır. Doğru söylüyor.
Sinan göster.
Çok garip biliyor musun?
Doğru söylüyor.
O dönemde bu dönem hiç Covid olmadı.
Hocam bence sen sürekli Covid'sin.
Doğru söylüyor.
Yani ara ara iyileşiyorsun. Sürekli Covid.
Sinan Engin koptu, Sinan Engin'i göster. Sinan Engin göster.
Hoca bence sürekli Covid.
Ahmet Çakar Covid olmadığına göre Covid yoktur.
Değil mi hocam?
Doğru mu?
Yok, yoktur abi. Vallahi uydurma hastalık o ya. Vallahi uydurdular.
Hadi.
Dünyayı kandırdılar ya.
Ee, geldik.
Ahmet Çakar nasıl Covid olmaz ya?
Ki ne, ne maske taktı?
İyi işi aşı olmadı. Maske takmadı.
Aşı oldum. Aşı. Aşı.
Maske takmadın.
Maske
Aşı oldum.
Bir gün maske takmadın.
takmadı.
Maske sevmem.
Herkesle öpüştü.
Her gün her gün kırk kişiyle elli kişiyle aynı yerde oturdunuz. Kalabalık halde.
Beş sene
Sohbetler
Hocam
önceden ama tabii.
ettiniz.
ilginç bir maske kullanıyordu.
Evet.
<laughs> Hocamın maskesi ilginçti değil mi hocam?
Sen nasıl olmadın ya?
Koruyucu maske. Herkesten daha özel bir maske.
Sinan'la biz var ya ellerimize kadar eldivenler giydik yine yakalandık ya.
Evladım benim aslında benim bu suratım maske. Maskeyi çıkarttığım an gerçek yüzüm çıkar.
Aa!
Ne oldu lan?
Bir dakika.
Ne oldu?
Ha, ne oldu bak?
Hocam dur.
Ne?
Ee, arkadaşlar attığım fotoğraf Berlin'de, yemin ediyorum böyle bir benzerlik yok. Berlin'deki fotoğrafı koysanıza.
Kim, ben miyim?
Sen misin? Hocam bak.
Görelim görelim. Belki verdim Göte, Göte fotoğrafım, Göte heykeli mi?
Bir getir. Hazır mı? Ya
E Berlin deyince aklıma benim Göte heykeli geldi.
Berlin'de mi o heykel hakikaten?
Büyük büyük şair tabii ki, büyük şair.
Yapma.
Oğlum.
hocam kime benziyor?
Aa!
Tam ekran versenize.
Sensin.
Resmen Ahmet Çakar ikisi.
Tam ekran versenize.
Yani bu yabancı.
Yemin ediyorum vallahi yapay zeka değil.
Hiç bana benzemiyor bu ya. Hiç alakası yok.
Hocam nasıl sana benzemiyor?
Benzemiyor mu? Bu sensin
Nasıl
Hiç benzemiyor.
işte.
hocam bu sensin.
Hadi abi hadi.
Hocam
Hocam seni andırıyor ama.
Sinan abi benzemiyor mu?
Hayır abi.
sensin mi Kur'an çarpsın üç sene sonra sen böyle olacaksın işte iki sene sonra.
Şurası benim. Şu kısmı.
Biraz daha adam gibi, adam gibi derken biraz daha böyle şey, e, daha sert, sert olanı değil mi hocam?
Kameramanlar yere düştü.
Sert
Sert.
Ya bakın kulak, kafa yapısı, saç, şuralar falan okey ama bakışlar ben değil.
bakmışsın hocam. Ya hocam sert bakıyor, sen yumuşak adamsın.
Hocam
Yumuşak bakıyorsun.
Ben, ben,
zaten sen değilsin.
Ya ne biçim laflar bunlar, sen yumuşak.
Hocam sen değilsin o zaten. Yani sen değilsin ki o.
Sinan koptu.
Yani tam sen değilsin de.
Evet.
Ama ne? Kim?
Vallahi çok benziyor hocam ya.
bu herif Alman mı?
Kim?
Hocam andırıyor ama andırıyor.
Vallahi andırıyor hocam ya.
Andırıyor hocam.
Hocam hayır hayır. Berlin'de Türk.
Türk mü bu?
Türk. Berlin'de Türk.
Aşağı yukarı benim yaşlarda, doğru mu?
Hocam bilmiyorum ben
O gibi, o gibi.
Hocam bu...
muhtar değilim ki, nereden bileyim? Nüfus memuru da değilim.
Hocam senin bilmediğin erkek kardeşin olabilir mi?
Ya da, ya da yeğeni kuzeni falan.
Çok benziyor. Şimdi hazır mı fotoğraf?
Vallahi vallahi benziyor ben.
Sen daha yakışık güzelsin ama yani o biraz suratsız adam.
Ertem bu Alman diyorlar.
Ben bilmiyorum abi. Alman, ben Türkiye'ye geldi bana fotoğraf.
Ben Alman değil, bana Alman diye bir geldi.
Böyle Alman olmaz abi.
Böyle Alman olmaz diyor.
Hiç Alman'a benzemiyor.
Bence de böyle Alman
Bakışları da
Hocam sana,
olmaz.
ama hocam Türk.
hocam senin gibi Alman var ama sen de Çerkessin.
Ya ben Alman olabilir ama bu adam Alman'a benzemiyor. Bu
Ama hocam Alman.
Benzemiyor.
Cezayirli, Cezayirli,
adam benim gibi bakmıyor.
Verin arkadaşlar.
Tunuslu, böyle
Evet olabilir.
Ama çok beyaz, çok beyaz ama çok beyaz, çok beyaz.
Cezayirli, Tunuslu falan böyle.
Bir tane de bir çocuk fotoğrafı var.
Tunuslu'ya göre bir Tunuslu daha...
Mısırlı, Mısırlı falan gibi.
Tabii tabii aferin bravo. Öyle havası var.
O tip yani oralardan.
Bu...
Ve ben de o zaman Mısırlı'ya benziyorum.
Kim?
Acı.
Mısırlı.
Yok değil o.
Verin arkadaşlar.
Bu ne?
Bu kim?
Bu kim? Bu ne la?
Çakar deme, bizi güldürme bizi.
Kerem Aktürkoğlu mu bu sözleşmesi falan diyor.
Evet.
Kim bu?
Ha.
Hoca.
Yok artık.
Ben ben çocukluk
Vallahi mı?
Vallahi mı?
resmim ha.
Vallahi mi?
Vallahi.
Hocam ne kadar sevimli, ne kadar tatlı ya.
Ee, aşağıyı fotoğrafı yarısını kesmek zorunda kaldım.
Niye?
Niye?
Şey mi böyle sallandırıyor mu?
Hayır hayır.
<laughs>
Ya Rasim.
Rasim.
Tövbe estağfurullah.
E sen ne? Ama senin sen ne
E, çocuk bu. Çocuk bu.
Hayır.
demek abi ya? Fotoğrafın bir çocuğun bebeğin fotoğrafının yarısını kesmek zorunda kaldım diyorsun.
Neyse o.
Rasim haklı tabii konuşmakta. Sen, ne demek o Ertem?
E, ki, ki bütün eskiden bütün Türk çocuklara resim verirdi böyle. <laughs> Yapardı çocukken.
Ertem sen kaşınıyorsun vallahi.
Ben yok yok. Evet.
E ne demek o? Niye kesmek zorunda kaldın yarısını resmi?
Hakikaten çakar mı bu ya?
Benim ya.
Hocam,
Evet.
Hocam çok tatlıymış ya.
hocam yemin ediyorum şahane bir çocukmuş.
Şimdi Rasim bir tane bir fotoğraf var. Rey Manaj'ın attığı golle Arnavutluk Sırbistan'ı bir sıfır mağlup etti deplasmanda.
Tamam.
Ee, çift kart, e, çift başlı kartal söyleyemedim ya.
Başlı Kartal. Evet.
Tabii Arnavut, Arnavut.
Çift başlı kartal sevinci son dakikada şu anda e, bir görüntüyü ekrana getirelim.
Rey Manaj adam. Sivasspor'un Rey Manaj.
Arnavutlar şu anda sevinç çığlıkları atıyor.
Tabii hocam.
Sırbistan'da yas var. Yani böylesine önemli bir maç.
O çok politik bir maçtı. Gerçekten.
Çok hem jeopolitik konum hem siyaset hem politik.
Tabii. Çünkü neden? Anlatalım bilmeyenlere.
Çok global bir maç her anlamda, negatif anlamda.
Kosova, Kosova bu Yugoslavya dağıldığında Sırbistan'da kaldı. Ve Sırp yönetimi, Belgrad yönetimi Kosovalı Arnavut kardeşlerimize zulmetmeye devam etti. Arnavutluk ayrı bir ülkedir zaten Tiran'ın başkentliğinde.
Evet.
Ama Kosovalı Arnavutlar da Arnavutların soydaşıdır. Hatta Kosova diye takım da var değil mi? Bizim şeyde şu an oynuyor değil mi Avrupa şeylerinde?
Evet, evet, evet.
Kosova milli takımı var ya.
Kosova milli takım var. E, dolayısıyla Sırplarla Arnavutlar arasında haklı bir çatışma var ki bizler Arnavutların tarafındayız. Türkler, Türk milleti olarak.
Hayır, son dakikada sevinçten bahsediyorum.
Ve Rey Manaj Sivasspor'dan hatırlayacağınız şu an galiba Birleşik Arap Emirlikleri'nde Ertemciğim.
Evet, evet.
Rey Manaj golü attı ve çift başlı Arnavut Kartalı. Bu politik de bir semboldür. Arnavutluk, Arnavut kimliğinin sembolüdür.
Bayrağın üstünde var zaten.
E, sen de iyi bilirsin yani Arnavut kimliğinin. O sembolü gösterdi ve Arnavutlar Sırpları mağlup etti. Biz de alkışlıyoruz.
Helal olsun.
Arnavutluk bir sıfır kazandı deplasmanda. Bir dakika, orada bir puan durumuna bakmam lazım ya.
Bravo. Reyman Ay da gol attı.
Ee, Sırbistan karşısında.
Sivas Sporlu Reyman Ay.
Yalnız evet, İngiltere on dokuz, on beş puan, beşte beş. Abi İngiltere'ye bak, beş maç beş galibiyet.
Tamam, İngiltere bir geldi. Oradan iki kim geliyor?
Hadi Arnavutluk hocam inşallah.
O Arnavutluk ikinci hocam, on bir, on bir puan.
Mesela Arnavutluk da rakiplerimizden biri
Arnavutluk inşallah Arnavutluk.
Arnavutluk rakiplerimizden biri.
olabilir.
Ee, yalnız orada beş takım var hocam, bir şey fark ediyor mu?
Yani oradan ikinci gelebilir.
Ee, Arnavutluk on bir puan, Sırbistan yedi puan.
E tam Arnavutluk geliyor o zaman.
Haydi Arnavutluk ikinci.
Durum bu. Norveç. Norveç on sekiz puan, İtalya on iki puan, İsrail dokuz puan.
E buyurun, İtalya'da geliyor.
Norveç bu arada e, Norveç-İsrail karşılaşmasında e, Norveç tribünlerinde Filistin bayrakları, Gazze mesajları vardı.
Tabii. Norveç de çok duyarlı o konularda.
E, ama çok enteresan, yayıncı kuruluş Norveç-İsrail karşılaşmasının yayıncısı oranın televizyonu, orasıyla ilgili, burayla değil ha.
Sakladı değil mi?
E, Norveç televizyonu çok enteresan bir şekilde İsrail tribünlerini ekrana getirdi ısrarla. Bu çok tartışıldı tabii.
Öyle mi ya? Ben, çok önemli Ertem bu.
E, dev ekranlarda İsrail tribünü ekrana geldi ama ısrarla e, Norveçli taraftarlar tribünlerde Filistin bayrakları açtılar.
Onu göstermedi mi?
Onu göstermedi hocam. Direkt olarak İsrail tribünlerini gösterdiler.
Ertem şu anlattığın tablo Batı medeniyetinin tablosu.
beş sıfırlık karşılaşmada
Ben Norveç'e gittim. Bundan dört beş ay önce. Filistin konusundaki hassasiyete bizden bile fazla buldum biliyor musun? Bak yemin Norveç toplumundaki Filistin hassasiyeti bizden bile fazla.
inanılmazlar.
Çünkü ben bizim toplumu devlet kadar duyarlı görmüyorum. Orada toplumlar daha duyarlı, devletler önünü kesmeye çalışıyor. İsrail lobisinden ötürü. Dediğin gibi şeyleri kapatıyor. Filistin, İskoçya ne? İskoçya'da, Glasgow'da var her yer Filistin bayrağı. İnsanlar bu İsrail zulmüne dur diyor.
Evet.
Hadi şunu ver bakalım Ertem, ne bu ya?
Ama maalesef işte bu sansür oluyor. Ya İsrail Avrupa'da oynamasaydı ha, bravo.
Bu. Burada. Yani bütün tribünlerde böyleydi.
Bravo.
Ee, çok Norveç'e buradan selamlar, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Helal olsun. Helal olsun Norveçlere.
Helal olsun Norveç'e. Şimdi sevgili seyirciler, e, bu görüntüyü de paylaştıktan sonra Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu konusunda e, Sayın Başkan Galatasaray yönetiminden diyelim. Galatasaray yönetiminden bir açıklama var. Grafik gelsin ekrana. Kerem Aktürkoğlu ve Fatih Terim'in sözleşmelerini karşılaştırıyorlar. Karşılaştırıyorlar ama kaçırdıkları bir şey var. Mehmet Ali, bana söylediğin kişi değil mi? İçeride anlattığın kişi yanlış değil. Tamam. Galatasaray yönetiminin çok önemli bir ismi. Sayın Başkan değil ama önemli bir isim. Kerem Aktürkoğlu ve Fatih Terim'in sözleşmelerini karşılaştırıyorlar. İşte o bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz yedi. Ama kaçırdıkları bir şey var. T F F transferleri iki bin on dokuz yılında limit getirdi. Biz Fatih Terim'in sözleşmesini iki bin on yedide yaptık. T F F ile görüşeceğiz. Eğer Kerem Aktürkoğlu için yaptıkları şekilde sözleşme yapılabiliyorsa biz de bundan sonra aynı şekilde sözleşmeler yapacağız. Bu kadar mı?
Evet. Açıklama bu. Bu e, Beyaz Futbol özel haber, bilginiz olsun.
Ama bir eksik var. Eksik var.
Mehmet Ali Hopikoğlu'nun haberi.
Eksik var. Niye Fatih Terim'le bin dokuz yüz beş liralık anlaşma yaptın? Onun açıklaması var mı? Ha?
Var mı Mehmet Ali'ciğim?
Hayır, ben sana soruyorum.
Hayır hayır hocam, o söylemişler mi ona? Onu söylüyorum. Yok.
Sebebini söyleyeyim mi?
Söyle hocam.
Zaten Fatih Terim federasyondan gönderildiği için, tazminat alacağı için çok cüzi bir rakamla hakikaten de Galatasaray Kulübü'nden o parayı alıyor. Çünkü bir milyon euro alsa mahkeme gelecek tazminattan bir milyonu düşüp iş bulduysa bu kadar da kazandı deyip onu ödeyeceği için.
Doğru. Tabii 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 tabii. tabii.
Kerem Aktürkoğlu'yla Fatih Terim'in sözleşmeleri ikisi de hülle olduğunu düşünüyorum. Ama ikisi aynı manada değil. Anlatamadım.
Aynı manada değil.
Evet.
Abdülkerim abi.
Evet.
Sizin burada bir yorumunuz, sonra da Rasim'e vereceğim.
Benim yorumum şu. T F F'ye gideceğiz diyor, soracağız diyor. Tabii ay ay gitsinler T F F'ye, değil mi? Kocaman bir kurum. Avukatı var, şeyleri var. Değil mi? Baksınlar, etsinler. Neyse ne. Neyse eğer kuralsız, hukuksuz bir şey varsa, değil mi? Ortaya çıkar. Daha başka yerlere de gidebilirler. U E F A'ya gitsinler, F I F A'ya gitsinler. Tamam mı? Fenerbahçe Kulübü çok emin. Yaptığı işin kanuni bir cezası olmadığından çok emin. İstedikleri yere başvurabilirler. Bu konularda çok hassas olan Galatasaray yönetimini tebrik ediyorum. Ama keşke biz bu hassasiyeti yasadaşı bahis reklamı alırken e, görseydik. Keşke biz bu hassasiyeti e, şey e, isminin açıklanmasını istemeyen sponsorlar konusunda görseydik. Mesela Zaha'nın transferinde görseydik. Mesela e, on milyon euro, on beş milyon euro maaş alan oyuncularına kulüp dört veriyor. Geri kalan altı nereden ödeniyor? Sen o sponsorlar ödüyormuş. Hangi sponsorlar onlar? İsmini vermek istemeyen sponsorlar. Mesela onları da açıklasalar o zaman güzel olurdu. Anlatayım mı bu hassasiyeti? Kerem Aktürkoğlu hassasiyeti bence Kerem'e karşı duyulan kinden, acaba buradan bir zarar daha verdirir miyiz falan filan diye. Her şey kanunen açık. Orada duruyor. Tamam mı? Fenerbahçe Kulübü de çok emin kendinden. Yasa dışı hiçbir iş olmadığını. Bakarsın araştır. Yasa dışı bir iş verse zaten gereken ceza neyse verirler. Ama diyorum ya, herkes önce bir kapısının önünü temizlerse güzel olur yani. Ama bir bakalım, görelim yani.
Rasim'cim.
Şimdi Ertemciğim.
O.
Şimdi neyse Fatih Terim'in sözleşmesi iki bin on yedi o doğru.
Hangi ayak?
Yani limit getirilmesi on dokuz. Şimdi limit getirildikten sonra her takım hülle yapıyor. Çünkü o financial fair play'e uyamıyor. Harici kaynak diyor. İşte Hakan Safi var Fenerbahçe'de. Başka yerlerde başka şeyler var. İsmi açıklanmayan olayı şu. Türkiye'de vergi listesinde de ismi, ismi açıklanmayan zengin dolu. Çünkü insanlar Türkiye'de mesela hasta Fenerbahçeli bir zengin. Hasta Galatasaraylı ya da Galatasaray'da çok bu bakın.
Nijerya milli takımının uçağını hemen hazırlayın, Nijerya milli takımı.
Galatasaray taraftarı Fener'e falan tur bindirmeye başladı yani. Neyse o ayrı bir konu. Galatasaray'da adam para desteği vermek istiyor. İsmi açıklansın istemiyor. Vergi rekortmenlerinin niye açıklaması istemiyor? Adam diyor ki zengin olduğum duyulursa biliyorsun yeni nesil çeteler var. İsmini vermeyelim.
Ee, Nijerya milli takımının uçağı acil iniş yapmıştı ya.
Gelecekler, çökmeye kalkacaklar, haraç isteyecekler.
Galatasaray açıklama yaptı. İkisini de hemen hazırlayın arkadaşlar. Çok acil.
Eyvah!
Ee, bitti mi Rasim senin diyeceğim?
Olay bu evet.
Ee, Galatasaray Nijerya milli takımı Angola'ya, e, yanılmıyorsam Angola'ydı. Angola'ya iniş yaptı. Şimdi açıklaması da Galatasaray'ın, ha, açtım buradan açıldı. Nijerya milli takımını taşıyan uçak, evet burada bir e, camda bir patlama, camda hani cam patlamış, şey değil, bir patlama derken
Ha ha ha.
Allah Allah korumuş.
yanlış anlaşılmasın.
Allah.
Nijerya milli takımını taşıyan uçak kalkıştan kısa bir süre ön, sonra ön camda oluşan çatlak sebebiyle Angola'nın Luanda kentindeki havaalanına iniş yapmıştır Nijerya takımı. Futbolcumuz Victor Osimhen'in de içinde yer aldığı kafileye geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz diyor Galatasaray. Ee, Afrika basını özellikle çok ciddi bir haber olarak veriyor. Hatta düşme tehlikesi atlattı diyenler var.
Tabii. Tabii.
Çok ciddi bir olay çünkü bu e, havada camın çatlaması.
Allah Allah korumuş.
Allah korumuş. Çok geçmiş olsun Nijerya e, kafilesine, Victor Osimhen'e e, çok çok geçmiş olsun diyelim.
Evet.
Yani gerçekten sıkıntılı bir durum.
Gerçekten öyle. Evet.
Ee, bir şey verelim mi? Sinan abimin, Sinan abim, senin bir golün var Sinan abi.
Ne o?
Daha, daha rüzgarın oğlu gibisin böyle ya.
Hangisi?
Müthiş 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 ben de gördüm.
Bir şey söyleyeceğim.
T R T.
Ee, gerçekten yani
Herkesi geçiyor mu? Böyle alıyor.
böyle bir şey yok.
Yok o değil.
O değil mi bu?
Trabzon maçı değil. Başka maç bir tane. Değil mi?
Hangi maç bu?
Ya Beşiktaş'ta Ndidi ile ilgili açıklama yaptı.
Trabzon değil ya.
Kafilede Ndidi de, Ndidi de var biliyorsunuz. Ee, Beşiktaş'ta Ndidi ile ilgili açıklama yaptı.
Ya abi kim varsa var, orada insanlar var ya. Hani kim olursa olsun insan var.
Tabii tabii canım.
İnsanın uçak bu abi ya.
Osimhen, Ndidi.
Allah korusun ya.
Yani ee, önemli değil.
Allah korusun ya.
Bir
Hiçbir uçak, hiçbir kaza Allah korusun.
Allah korusun.
Beşiktaş Ndidi, hatta Osayi Samuel falan da muhtemelen uçaktadır.
Allah göstermesin.
Hepsine çok geçmiş olsun.
Evet.
Nijerya milli takımının, Beşiktaş'ın açıklaması, e, Nijerya milli takımının iki bin altı Dünya iki bin yirmi altı Dünya Kupası elemeleri için yaptığı uçak yolculuğunda futbolcumuz Wilfred Ndidi'nin de içinde yer aldığı uçak camındaki çatlak sebebiyle Angola'nın Luanda kentine acil iniş yapmıştır.
Kim varsa geçmiş olsun.
Futbolcumuz Wilfred Ndidi ve Nijerya milli takımı kafilesine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Futbolcumuzla temas sağlanmış, kendisinin ve takım arkadaşlarının sağlığının iyi olduğu öğrenilmiştir. Çok önemli bir şey. Yani futbolcunun şunu görmesi e, çok çok önemli.
Tabii ki önemli Ertem ya.
Şimdi orada ben eminim birçok kulübün futbolcusu E, kulübü böyle duyarlı değildir ama Galatasaray ile Beşiktaş, Fenerbahçe de bunu yapıyor, Trabzonspor da yapıyor. E, oradaki futbolcular diyordur ki ya adamlara bak, en ufak bir şeyde oyuncularını düşünüyorlar diye. Çok önemli. İki tarafı da kutluyorum. E, yayında emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hepinize mutlu akşamlar diyorum. Yarın yokuz. Milli maç haftası sebebiyle önümüzdeki hafta cumartesi akşamı tekrar karşınızda olacağız. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalınız.